Hadi hadi hadi. Aga arkadan çal. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Allah belanı. O neydi öyle? Yırtıl da gel. 20 gün sonra yaptığım en güzel aktivite. Pablo, Pablo, Pablo.
Kardeşim az yakıyordu. Durduk yere de çalıştırma istersen yani.
Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
R25 kadar yakıyor. İsterseniz hesaplayın. Ha?
Kanka emin ol benim R25 bundan çok yakıyordur uzun yolda.
Tabii ki.
Hep 6 litreyle gidiyorum geliyorum.
Yavrum benim şu yakışıklılığa bak.
I'm sexy and I know it.
Yemin ediyorum var ya, buradaki hiçbir makineye değişmem seni. 1000RR SP dahil. Şimdi yorumlarda diyorsunuz Eker abi ne zaman görsek iki diş benzinim var diye. Full başlıyorum, iki dişim kalıyor kardeşim, ne yapayım? Şimdi Eskişehir'e gittiğim zaman maalesef yine benzinim bitmiş olacak. Yarın ofise yürüyerek gideceğiz. Paramız kalmadı. Fakir Eker.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Işıklı mı ışıklı. Oba. İki kişi başladığımız yola bilmem kaç tane motorla geri dönüş yapıyoruz. Vallahi bilmiyorum gazlayacaklar mı gazlamayacaklar mı da ben açıkçası birazcık gazlamayı düşünüyorum. Kısıtlamalardan sonraki ilk gazlamam olduğu için. Gelirken 1000RR SP'yi kullanmıştım. Emanet makine olunca çok da gazlayamadım ve E-Devlet'ten gördük ki 1400 lira ceza yemişiz abi. Hayırlısı olsun, ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Deep down in my heart, I still love you.
Grupta çok efsane makineler var. 600F, 1000RR SP, MT25, benim seksi harikulade fıstığım Fazer 6, RS200 ve Ninja 250 SL. İnşallah grup çıldırır ya.
Egzoz da olmuş kardeşim. Allah belanı! O neydi öyle? Taser 6. O kadar rahat geçiyorum ki 1000RR SP ile burada var ya, öf nasıl zıplıyordum. Makina bayağı iyi gidiyor dayı. 600F bayağı iyi gidiyor. Benim makine ona yetişemiyor aga. Aha R25 deldi, R25. R25 deler aga. Şakası yoktur valla.
Yolda o kadar çok sinek var ki. Bak lavuğa bak. Sinyalsiz atlayıveriyor. Fazer yanlış hareketler yapıyor. Vallahi yanlış hareketler yapıyor Fazer. Sakat. Çok iyi geldi. Yemin ediyorum 20 gün sonra yaptığım en güzel aktivite. R25 geride kalmıyor ya. Biraz da R25'lerle takılalım. Ah ulan R25'im ah. Vermez olaydım seni ellere. Aga arkadan çal. Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Hayır, normalde arkadaşım bana dese ki Eker'im ben bu makineyi satacağım. Hatta satıyorum. Alır mısın dese alacağım. Arkada yemin ediyorum aynamdan gözüküyor mu bilmiyorum ama enfes bir gün batımı var. Artık gün sonu evime gidiyorum. O kadar güzel bir ortam var ki. Mesela önden bizim Ceyhun abiler bastı gitti. Ben birazcık daha tadını çıkarmak istiyorum abi. İşte bu yüzden bu makine bana yetiyor. Eğer ki deli dehşet geçsin köpek gibi gazdım diyorsan yok abi. Bu makine sana göre değil. Ama Eker abi ben senin gibiyim. Uzun yol yapacağım. Rahat rahat basayım. Hani böyle 240 da bana yeter diyorsan işte senin makinen bu kardeşim. Yemin ediyorum bu. Ne yapacağım biliyor musun? Hani diyordum ya borcum bitsin işte binlik alacağım falan filan. Yok. Borcum bitsin gezeceğim. Kazandığım parayı çatır çatır yiyeceğim abi. Diyeceksiniz ki ya Eker abi zengin herhalde sürekli geziyor falan filan. Değil kardeşim. Ayda 2000 lira ben bu motora para veriyorum, para. Bilmediğim halde kontağı çevirme yine de 2000 lira veriyorsun. Ben bu 2000 liradan kurtulduktan sonra gezeceğim.
Yeah, yo, what me go so then? Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us.
Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic.
<laughs> Oğlum var ya, şöyle R25'leri gördükçe diyorum ki keşke satmasaydın lan Eker. Keşke satmasaydın. Yani 2 sene fazla krediye gir şuna ama R25'ini satma. Akıl edemedik. Yırtıl da gel Ceyhun abi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Egzoz taktı ya, bana push'unu yapıyor. Allah'ını seversen size bir grubu göstereyim. Bak. Bak. Bak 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 bak. Gazı bilerek bıraktım. Trafik var aga, şakaya gelmez. Selamün aleyküm. Görüşürüz. Görüşürüz moruk. Kendine cici bak. Soldan çevir yoldan bam. Var ya, benim 200'ümle 1000RR'ın 200'ü çok farklı. Çok değişik bir hissiyat veriyor adama. Aman dayıcım, arkalarımıza bakalım. İndirmesinler. Bak gördün mü? Anasını satayım, ne olacağı belli olmaz. Bir arkada bam diye indiriverir. Arkama bakarak durdum. Sağımda görmeseydim devam edecektim. Çünkü böyle çok kaza izledik. Twitch yayında da izliyoruz arkadaşlarla. Dayım böyle duruyor, arkadan bam diye bir bindiriyorlar. Şu an arkam temiz zaten, ışıklarda durdular. Evet.
Muhteşem bir gazlama videosunun sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle Ceyhun abiyle gazlamamı istiyorsanız mutlaka beğenin, yorumlarda belirtin. Instagram ve Twitch adresimden mutlaka beni takip edin. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.